Arnold'a merhaba deyin. Son videoda 9150 metreden daha yüksek bir yükseklikten paraşütsüz atlamıştı. Bir kar yığınına düştü ve yaşadığı için çok şanslı. Ama bu uzun sürmeyecek. Arnold, panik yapma. Kendine hakim ol. Sadece dünyadaki en soğuk yer olan Antarktika'daki Fuji Kubbesi'nin yanına indin. Bazen buradaki sıcaklık eksi 132 Fahrenheit dereceye kadar ulaşabilir. Bu koşullar altında bir kişinin gözleri ve ciğerleri birkaç dakika içerisinde donabilir. Ama neyse ki buraya yaz aylarında geldim. Hava şimdi nispeten ılık. Eksi 35 derece. Vücudun bu tür koşullarda her yarım saatte bir derece soğuyacaktır. Bir saatten daha kısa bir süre içerisinde kasların küçülmeye başlayacak ve sarsıcı bir şekilde kaybettikleri ısılarını geri kazanmaya çalışacaklar. İşte o zaman korkunç bir panik ve korku krizi hissedeceksin. Bacak ve ellerin soğuktan donacak. Bunun nedeni uzuvlarındaki damarlar kanı vücudun iç kısmına pompalamak için kasılmaya başlayacak. Kan hayati organları sıcak tutmak için kullanılacak. Ancak sarsıntılar yakında geçecek ve artık soğuğu çok fazla hissetmeyeceksin. Ama Arnie, rahatlama. Bu yanlış bir his. Eğlence daha yeni başlıyor. Kısa bir süre sonra ikinci, daha da güçlü bir saldırı gerçekleşecek. Bir kaza sırasında vücudun bir Boeing uçağı gibi sallanmaya başlayacak. Daha sonra hormonlardan ve endorfinlerden kaynaklanan narkotik sarhoşluğun etkisini, bazı baş dönmeleri ve tabii ki koordinasyon kaybı hissedeceksin. Arnold, nasıl hissediyorsun? Neredeyse aşırı hipotermi noktasındasın. Vücudun kendisini ısıtmak için son kozlarını kullanıyor. Bir anda bayılacaksın. Ve aynı zamanda kalp aktiviten de solunumundaki bazı bozukluklardan muzdarip olacak. 29 derecenin altındaki bir vücut sıcaklığına ulaştıktan sonra yolculuğun sona erecek. Ölüm gelecek. Beni duyabiliyor musun? Arnold! Arnold! Bayılmamaya çalışın. Görünüşe göre size yardım etmenin bir yolunu bulduk. Beni duyabiliyor musun? Şimdi seni bir yere doğru ışınlayacağız. Ne düşünüyorsun? Sizce onu nereye gönderdik? Tahmininizi yorumlara yazmayı unutmayın. Cevap bir hafta içerisinde bir sonraki videoda açıklanacak. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunun için gerçekten çok uğraşıyoruz ve yaparsanız çok sevinirim. İlginiz için teşekkürler ve pazartesi görüşmek üzere.